Evet, petek temizliği yapıyoruz. Normalde yıllık yapılması gereken bir işlem. Kombi bakımı ve petek temizliği. En geç iki yılı geçmemek şartıyla en az üçte bir ısı tasarrufu sağlar. En azı temizlendikten sonra. Sadece ısı olarak da düşünmeyelim. E, kirli petek makineye çok yaktırır. Hani siz ısınamadığınız sürece tek yapacağınız işlem buradan makineden dereceyi yükseltmektir. Isınamadığınız için mecbur yükselteceksiniz. Bu da direktman faturaya yansır. Ama temizlendikten sonra petek ısındığı için yükseltmeye gerek duymayacaksınız. Yani bu da en az hem ısı tasarrufu hem fatura tasarrufunu sağlayacak sizin için. Peteklerin tıkalı olduğunu nasıl öğrenirsiniz kısaca onu da anlatayım size. Peteklerde üst kısımlar ısınıyorsa, taban kısımlar ısınmıyorsa petekleriniz tıkalıdır. Oradan öğrenebilirsiniz. Yani üst kısım ısınıyor, alt kısım ısınmıyorsa petekleriniz kesinlikle tıkalıdır. Sadece petek temizliğiyle de olmuyor. Petek temizliğini yaptıktan sonra e, bu ikisi birbirine paralel bir işlem. E, kazan temizliği, filtre temizliği, plakalı eşanjör temizliği, bunların da yapılması lazım. Hani hem makine rahatlayacak hem siz rahatlayacaksınız.